Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başkanımız Sayın Nihat Naim Tan Bey'in konuşmaları olacak. Daha sonradan
لعلهم يتفكرون. على جبل لرأيته خاشعا.
Ülke olarak tarihinin en kritik dönemlerinden birinden daha geçiyoruz. Emperyalist bir kez daha ülkemizi bölmek için PKK, FETÖ, DAEŞ ve sözde dost ve müttefik ülkeler içten ve dıştan düşmanlarımızla elindeki tüm kirli araçları seferber etmiş ve ülkemize karşı bir saldırı seferberliği başlatmışlardır. FETÖ, PKK ve DAEŞ'e, bütün teröristlere karşı dimdik buradayız. Dün olduğu gibi bugün de yarın da her türlü teröründen karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz.
Bu karanlık niyet bazen köyü, kırsalı, bazen bir düğün evini, bazen şehrin bulvarlarını, köprülerini kirli emelleriyle kana ve gözyaşına bulamaktadır. Terörün kastı huzura, saadete ve insanlığadır. İnsanlığa kan ve şiddetten başka hiçbir vaadi olmayan terörün başarılı olma şansı asla yoktur.
Bu Batılılar, bu emperyalistler her zaman hesap yapar. Her zaman planları vardır. Her zaman, her zaman bize karşı A, B, C, D planları vardır. Bunların planı, hilesi, desisesi hiçbir zaman bitmez. Hiçbir zaman da vazgeçmezler. 15 Temmuz'daki kalkışma, 15 Temmuz'daki hain, kalleş, kahpe ve sinsi kalkışma çok daha organizeydi. Çok daha Her türlü şeyi düşünerek bizim çocuklarımızı bize karşı, bizim silahlarımızı bize karşı hazırlamışlardı ve bizi mahvetmek üzere bir kalkışmaya teşebbüs etmişlerdi. O gün siz burada aslanlar gibi durdunuz. Bu insanlar, bu Anadolu insanı topyekün yek vücut oldu ve o belayı def ettik. Şimdi bu emperyalistler tekrar başka bir plana ve hatta şunu söyleyebiliriz, eski planlarına döndüler. Baştaki planlarına döndüler. Ona göre daha zayıf ama bütün ellerinde tuttukları ne varsa PKK'sını, DHKPC'sini, DAEŞ'ini, bütün FETÖ'sünü, her türlü elinde ne türlü silah varsa hepsini meydana sürdüler. Niye biliyor musunuz? 15 Temmuz'da bu milleti toz toprak etmeyi, bu vatanı toz toprak etmeyi kastetmişlerdi. Onu beceremediler ve suçüstü yakalandılar. O suçüstü yakalanmışlığın hıncıyla şimdi tekrar bir kalkışmaya teşebbüs ettiler. Bütün silahlarıyla, bütün kahpelikleriyle, bütün kalleşlikleriyle üzerimize geliyorlar. Biz buna pes edecek miyiz? Teslim olacak mıyız? Nasıl öbür belayı def etmişsek, bunu da def edecek miyiz Bingöllüler? Sevgili hemşehrilerim.
İlahi ya Rabbel Alemin. Ey alemlerin Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım. Mekanlarını cennet eyle Allah'ım. Ruhlarını şad eyle Allah'ım. Yakınlarına ve aziz milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım.